Bazı konularda Rabbimiz böyle birebir de dikkat çekiyor. Mesela Gâşiye suresinde Estağfirullah. Efela yanzurûne ilel ibili keyfe hulukat. Ya onlar devenin nasıl yaratıldığına bakmazlar mı? Deve. Şimdi çöl hayatında yaşayan o insanlara e, Kur'an'ın ilk muhatabı onlar olduğu için birebir böyle yaşadıkları, çölde uzun zamanlar yolculuk yaptıkları o deveden örnek veriyor. Yani bunu kedi de diyebiliriz, bunu fare de diyebiliriz, sivrisinek de diyebiliriz, bunu bal arası da diyebiliriz, bunu örümcek de diyebiliriz. Aklınıza gelebilecek her türlü hayvan için, yani onun yaratılışına insanlar bakmazlar. Mesela deve. E şimdi çöl hayvanı, onun kirpikleri farklıdır değil mi? Çölde tozlar var, böyle aşırı sıcaklar var. Onun böyle pençeleri farklıdır, ayakları farklıdır, tırnakları farklıdır. Onun ayak derileri farklıdır. Çünkü kızgın böyle kumlara ayaklarına basacak, yanmaması lazım. Dayanıklı olması lazım. E çöl hayatında su da yok. E onun <laughs> hörgücü var. E dayanıklı olması lazım suya da. İnsanları da yükü de taşıyabilecek bir kudreti olması lazım. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu deveye bakmazlar mı? Nasıl yaratıldı?